Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin Seus TT 2023 10 programlı. Cihazımız 500 metre mesafe tarama yapıyor. Su, sondaj, boşluk çalışmasında 300 metre define amaçlı da 20 metreye kadar derinlik alabilirsiniz. 6 antenli çift mineral kalibrasyonlu. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapacağız. 3 tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz programdan. Altını seçiyoruz. Enter'a basıyoruz. Şimdi bakın altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Normal cihaz stabil bir şekilde taramasını yapıyor. Üzerine geldiğinde bakın sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüşü aldık. Tuttuk cihazı. Normal stabil bir şekilde direkt onun yönünü veriyor. Üzerine geldiğinde de sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi arkadaşlar bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına 4 taksitli, peşin fiyatına 4 taksitli alabilirsiniz. Ayrıca PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihaz Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Adresimiz 45 seneden beri değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Alo diyebilirsiniz bize. İyi günler.